Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü video görselde Max Extra motoru test edeceğim. Krank milini değiştireceğim. Burada mümkün olduğunca en güzel bilinmesi gereken en güzel yerlerini sizlerle paylaşacağım. Motorlu tırpanda krank bilyesi dağıtmış, krank bilyesi. Bunu nasıl anlayabiliriz peki? Krank kolu aşağı yukarı sallanıyor. Bir de bakalım. Sesi duyuyorsunuz. Bakın aşağı yukarı. Ayrıca sağa sola da çok sallanıyor. Az bir şey sallansa tamam da bakın. Krank bilyesi değişti, dağıttığı için silindirin içinde çizmiş içini. İşte silindir içini görüyorsunuz şurada. Sağ tarafta çizgiyi görüyorsunuz. Bu tırnağa takılıyor. Yani kompresör yapmayacak şekilde bozulmuş. Değişecek parçalar ise silindir, piston, krank mili. Krank mili başka yok. Bunu sökmeden önce iyi bir yıkayalım. Ondan sonra sökmeye başlarız. Yukarı depoya da benzin gitmesin diye boruları kapatalım. Yani su gitmesin diye. Böyle yıkadıktan sonra derhal tamirat yapmanız gerekiyor. İçinde su bekletmemeniz gerekiyor. Uzun süre yıkadıktan sonra uzun süre suyla bekletirseniz motor pas, pas yapacaktır metal kısımları. Bu da motora zarar verir. Motorun neden krank nasıl anladığımı sorarsanız starterden çıkar çektiğiniz zaman sıkışma yapıyordu. Yani sürtme yapıyordu. Bundan anladık. Arkadan söktük. Çizikler vardı ama bu çizikler pek bir şey yapmayacağını gördüm. Sahip dedi ki anında dur dedi. Zaten kompresör biraz zayıf ama sürtünme vardı. Biz de söktük baktık. Rulman dağıtmış. Evet, motorlu tırpanı güzel bir yıkadık. Şimdi sökmeye başlayalım. Yarına söz verdim toplayarım diye.
Ayrıca istersen müşterinin yanında yapabiliriz ama hata yapmaya müsaitsiniz. Müşteri sürekli yanınıza geliyor, dikkatinizi dağıtabiliyor, soru sormaya çalışabiliyor. Bu yüzden yalnız çalışmak çok daha iyidir. Hatta tamiratta eğer strese giriyorsanız, bazen yani gerçekten strese giriliyor. Müşterilere e, anlattığımız laflar yerine an, işlerimize odaklansak günde on motor fazla çıkarmış olursunuz. Şimdi depoyu indirelim. Benzin deposunu güzelce toplayalım. Bobinin de yeni takılmış, bobini değiştirilmiş yeni. Her neyse. Suyla yıkayınca bayağı kir çıkarıyor. Etraf pislikleri tamamen temizleyebiliyor. Sökerken masanız kirlenmiyor. Takarken de temizlik işinde takabiliyorsunuz. İşte plastik çekirdeği vurduk, çıkardık. Bu da tamam. Somunları falan. Bu içine pulunu düşürmüştüm. O da tamam. Balata pulu. Masayı tekrar sileyim.
Birçok insan mesela motor tamir edecekler. Tamire götürdükleri zaman fiyatı neredeyse motorun yarı fiyatının yarısını geçmiş oluyor. Bu sebeple müşteri motor motorlu tırpanını tamir etmeyi uygun bulmuyor. Zaten tamir ettiyse bir temiz yapılmıyor diye biliyorum. Sıfır fiyatının yarısını geçiyorsa yaptırmayacaksınız. Ama üçte biri ise yaptırırsınız. Bu sadece krank mili değil de piston, krank mili, bunlar da değişince bayağı bir masraf. Noktada bakın parmakları nasıl çeviriyor, kolumu kıracakmış gibi yapıyor. Gördüğünüz gibi bilyenin aralarına aşınma parçaları gitmiş. De kranktaki boşluğa bakın. Bilye rulmanları da dağılmış rulmanları. Şöyle bir çevirelim.
İyice bozulmuş bu. Alt tarafa parça gelmişti. Sürtünme yapıyordu. İşte o sürtmeler burada takılmış, parça düşmüştür. Büyük, büyük ihtimalle düşmüştür parçası. Neyse bu kadar hmm, sökmüşken krank keçesini değiştireceğiz. Keçe de zaten aşınmış, düzlenmiş. Yani yağı tutan yerleri iyice gitmiş. Diğerini de çıkarın. İşte bu da gitmiş. Motor şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra sıfır olmuş olacak. Yepyeni bir motora dönüşecek. Rulmanlarda hiçbir boşluk yok. Şimdi sahibi masraf istemiyor. Rulmanlar zaten güzel. Rulmanlar bakın hiçbir boşluk yok ama bunları güzel bir yağlayacağız temizleyip de. Rulmanlarını değiştirmeyeceğiz. Sahibi masraf istemiyor sahibi. Ses de yok bakın. Güzel dönüyor. Rulmanlarda sıkıntı da yok. Bakın. Boşluk da yok. Şimdi takacağız bunları. Krank keçelerini takacağız. Numara kaç? Görünmüyor pek. Şunu ışığı açalım. on iki yedi yirmi iki ya da on iki yirmi iki yirmi iki yedi on iki yirmi iki yedi.
Keçenin birinin, yani starter tarafının ki on iki yirmi iki yedi köşe, dış köşesine gelecek şekilde bir aparat bulunur. Onu çakını çakarsınız. Eğer iç köşeleri kesinlikle vurmayın. Ufak bir eğil kaçırması da sebep olur. Evet, şimdi tamamladık gördüğünüz gibi. Bir de diğer yana kaldı. Diğer keçesi ise on beş nasıl okunuyordu? on beş otuz yedi, yani şey tarafı, balata tarafı on beş otuz yedi. Bunu da tamamladık. Şimdi blok arası gövdelerde conta takarken conta oynamasın diye bal sürersiniz. Conta oynamasın diye bal sürersiniz. Yani sıvı conta falan kullanmanıza gerek yok. Hatta bal bile sürmenize gerek yok ama sağa sola oynamasın diye kullanabilirsiniz. Sağa sola oynamasın diye. Takarken oynamasın diye. Evet arkadaşlar, kontrolde cıvataları iyice sıktım. Bu ise yalama olmuş. Yalama yani hiç sıkılmadı. Fazla zorlama da olmadı. Ben de cıvatanın bir köşesine alıp buradan beri çaktım. Arkadan somun taktım. Bakın güzel olmuş. Şimdi sapsağlam oldu. Geriye kaldı. Pistonu falan takacağız. Krankları yağlayalım. Güzelce. Tamam.
kırk dört milimetre silindir piston. Kenarında bir. Evet. Elemanlar çay getirmiş. O işaret egzoz yönüne gelecek. Sekmanı bu taraftan takacağımız için ona göre ne tarafı da, bir tarafı ona göre takıyorum. Sekmanın yatağına oturup oturmadığına dikkat ediyoruz.
Yağmur kesildi mi?
Arkadaşlar piston silindir ben genelde kolay kolay değiştirmem. Tırnak kadar çizgi olmadıkça değiştirmem. Ama ba-, bazen de biliyorsunuz piston sarması oluyor. Alüminyum kısmı silindire yapıştırıyor. Ben bunları da değiştirmiyorum. Ama bildiğime göre birçok usta bu alüminyumu temizlemek yerine silindiri komple değiştiriyorlar. Milyonlarca para çöpe git, böylece milyonlarca para çöplere gidiyor. Özellikle pahalı motorlarda. Şimdi biraz bari kullanıyorum. Hem takviye olur hem de takarken kayma falan olmaz. Ama şu deliğe gitmesine dikkat edin. Gidip gitmemesine. Eğer ki krank keçelerde kaşınma olursa şu deliği görüyorsunuz. Buradan kompresör zayıflar, karbüratör çalışmaz. Bakın delik burada, burada. Piston aşağı yukarı hareketinde burada pompalama yapıyor aşağı yukarı. Karbüratör diyaframları conta takımı oynatıp benzin pompalıyor. Conta takımı delik kesinlikle kapanmamalı conta takılırken.
Evet, silindiri yağlamıştık. Şimdi sekmanlar hep bir tarafta dururlar. Burada metalden bir pim var. Sekman dönmesin diye dönerse şuradaki kanallara düşer ayrı kısmı. Böylece sekman kırma yapar
Tek tarafı boya koymuş.
ya da çizme yapar. Bir hafta aşan güneşin ardından Allah'a şükürler olsun yağmur yağdı. Mısırlarımız, tarlalarımız sulanmaya başladı.
Evet, şu bardağı işe yapalım. Oraya bırak. Ha, burada vurdun mu şey çıkmıyor zaten. Mantar toplasan bunlar iyi. Geçen sene otuz liraya, kırk liraya satıyor ya. Bu sene de aynı.
Bobini ayarlayamamışlar. Bobinde sürtünme var. Yani bobin burayı sürtünüyor. Ayarlama yapmamız gerekiyor. Yeni takmışlar ama ayarlayamamışlar.
Evet arkadaşlar, amatörleri toplamda altı tane, altı yedi taneymiş. Bu sebeple bu araya iki santim daha yükselmiş oluyor, yükseklik binmiş oluyor. Böylece ne oluyor? E, motor yükseldiği için yağa sola çok yatıyor. Bu da yani hem amatörleri bozuyor hem de kırılma falan yapabiliyor. Bir de bunu alınca bağlanmıştı. Burada cıvata yokmuş, sınırlayacak, yani dönmesini engelleyecek. Onu takacağız şimdi.
Ha, fiberli somun. Yani motorun fazla sağa sola dönmesinin önüne geçiyor. İşte sınırladı bakın. Sınırlıyor, görüyorsunuz. Vuruyor, cıvataya vuruyor, fazla dönmüyor. Evet, amatörleri görüyorsunuz. Ek amatörler gereksiz olmuş. Kabloyu dışarı doğru verip bunu takınız. Yani silindire değip yanmasın diye böyle takıyoruz. Başka ne kaldı? Üstte bir vida. Şöyle takacağım. Şimdi bir deneyelim çalışıyor mu diye bakalım. Cikle yukarı kaldık. Benzin pompaladık. Ve çekiyoruz. Çok ağırmış. Biraz kameraya. Böyle. Ha.
Ve böylece motorlu tırpanı komple revizyon yaptık. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.